Ama bayram gel, bayram gel, uşaklar beni görmeye gelirler. Sizin bayramınız da mübarek olsun. Dedi lan oğlum, benim oğlum da gelmedi. Sizin bayramınız da mübarek olsun. Düğünüz de mübarek olsun. Yalan bu dünya, yalan bu dünya. Muhammed kocadı bu dünyayı. Bu dünya bizi aldatır, aldatır. Hanı anam, hanı babam, hanı babam? Hanı anam, hanı dedeler, hanı babalar? Vay dünya, dünya yalansın dünya, kocasın dünya. Bu dünya bizi aldatır, aldatır. Kardeş kardeşi görmüyor, kardeşi görmüyor. Kardeş bulunmaz Adem, kardeş bulunmaz, bulunmaz. Avrat bulunur, mal bulunur, kardeş bulunmaz. Gençler bizi kardeşten ayırdı. Bu avratlar bizi kardeşten ayırdı, ayırdı. Kardeş gibi yok, yok. Dediler oğlum avradın ölmüş. Demiş Allah rahmet eylesin. Demiş la baban ölmüş, Allah rahmet eylesin. Demiş la kardeşim ölmüş. Aha benim boynum yeni kırıldı.